Bakın nasıl tuttu. Gidiyorum ya. Gelmiyorum.
Gel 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 yap.
Ablam mı diyor?
Çocukla gitmek zor deniyor ama yok. Bence çocukla gitmek daha güzel. İnşallah onun maneviyatına da sirayet eder.
Sıratın mı?
Anne alttaki bidonu alsana.
Sıratın mı?
Dur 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 dur.
Çok yakışıyor.
Hı hı.
Ne? Bunu evde kıyak yapar öyle olur.
Şöyle.
Yok yani.
Çocuklar kenarda
Bak. Bir oyun oynayalım mı? Yavaş Yavaş Selim. Yavaş Selim.
Depremde tabii ki evde yakalandık. Ee, yıkılması on saniye sürmemiştir evin. Orada hem oğlumla hem eşimle vedalaşabildik, bu imkanı bulabildik. Belki birbirimizden ayrı bir şekilde de yakalanabilirdik. Hamdolsun bir aradaydık. Kayınbiraderim ayrı odadaydı. O zaten hemen vefat etti, öyle tahmin ediyorum. Hatta bebeğin de mesela öleceğini düşünüyorduk ilk başta. Ama çok şükür. Yani madem kaldım, Rabbim onu da bana bağışladı. Bana ulaştıklarında e, bilincim çok yerinde değildi. Yani halüsinasyondaydım artık. Eşim vefat ettikten sonra benim aklım gitti. Bir şokla sanırım. Ama hamile olduğumun farkındaydım. Beni çıkaran ekibe söyledim. Zaten hepsi biliyordu yani dışarıda hep yakınlarımız olduğu için. Hemen hastaneye götürüldük. Orada direkt muayene ettiler. Çok şükür bir şey olmamıştı. O süreç çok zor. Yani mesela normalde belki işte hastaneye giderken eşinle gitmeyince genelde anneler problem eder. Ben hastaneye gitmek bile istemiyordum. Zaten çok halsiz, fersiz olduğum bir dönemdi. Yani mesela bebek doğarsa ben ona nasıl bakacağım diye hani düşünüyordum. Çünkü kalkıp kucaklayacak halim yoktu. Mesela bir buçuk yıl içinde ben çok yol kat ettim aslında.
Ee, hakikaten güç geldi. Yani çocuğumla beraber bu gücü buldum ben. O süreç çok zor. Hakikaten çok zor. Yani doğum esnası çok zor. Hastanede olmak çok zor. Oradan çıktın eve geldin çok zor. Zor. Yani kolay bir tarafı yok ama kolay olmayacağını biliyorduk. Hamdolsun. Atlattık. Doğumda yanımda ailem vardı. Eşimin ailesi de vardı. Ama çok yalnızdım. O yalnızlığı tam böyle hani iliğine kadar yaşadım ben. Ama bakıyorsun işte hani ben acizim, evet. Yaşadım bu depremi. Çok aciz bir şekilde yaşadım. Ama oğlum benden daha acizdi. Ben onun için toparlandım. O da zaten çok keyifli bir çocuk. Yani ona hiçbir şeyi yaşatmamaya çalışıyorum. Yani hamileyken evet biliyorsun hani var ama kucağına aldığında e, o ya diyorum ya, o benim için çok büyük bir lütuf. O olmasaydı ne olurdum? Eğer ki yaşıyor olacaksam yani aklım başımda olmazdı. İşte umut ediyorsun yani bakıyorsun hiçbir şeye hevesin yok ama o var. E, o hevesi olacak. O yüzden sen de onun için hevesleniyorsun. Yani yine de hevesleniyorsun işte. Özel gün, kut- gün kutlama telaşım falan yok. Sevmiyorum ama annelik zor, çok zor. Yani çok güzel ve çok zor. Şimdi ben otuz bir yaşındayım. Ee, belki annelerin yaşadığı çoğu şeyi yaşamadım. Çünkü daha çocuğumun, mesela vefat eden oğlum yirmi bir aylıktı. Henüz anne olarak yirmi bir aydan sonrasını görmedim. Ama çok ağır dönemler geçirdim. Çok ağır şeyler yaşadım. Şu anki kalma sebebim bile hani diyorum ya işte oğlumdan dolayı. Zor ya, annelik çok zor. Çok zor. Yani neresinden bakarsan bak çok zor. Ona bakıp büyütmen, uykusuz kalman falan filan bunlar çok güzel. Ama onun için ben onun için kalmak zorundayım. O bana eşimin hatırası. Rabbimin emaneti. Artık hiçbir şey ben benim gözüyle bakmıyorum. Çünkü hiçbir şeyin benim olmadığının farkındayım. Hakikaten emanet. Ee, oğlumun babası yanında değil ama babası hep var. Onun hissi de var. O yüzden e, var, oğlumuzla hayallerimiz de var. İşte bundan sonraki dönemimiz hep onunla, onun üzerine kurulu. İnşallah iyi yetiştirebileyim. Yani Rabbim güç kuvvet versin.